Bahşettiği nimetlere insanlığımızın gereği, imanımızın gereği şükrediyoruz. Çünkü o bizi sayısız nimetlerle donatmış. Kur'an-ı Kerim'de öyle buyrulur. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer Allah'ın nimetlerini saymak isterseniz sayıp bitiremezsiniz. O sayısız nimetlere, özellikle o nimetlerin içerisinde İslam ve iman şerefine hesapsız şükürlerle şükürler olsun diyoruz. Peygamberimiz, Seyyidimiz, Efendimiz, liderimiz, rehberimiz, sözün özü her şeyimiz Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de sayısız salat ve selam olsun. Rabbim yüce dergahında kabul buyurup Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi haberdar eylesin. Değerli kardeşlerim, iki gün, dün ve evvelki gün sohbetlerimizde Kur'an-ı Kerim'den bahsettik. Yani tabii söylenilmesi gereken daha çok şey vardı ama özet olarak bir şeyler sizlere arz etmeye çalıştık. Hani derler ya eskiler, Rabbimiz azımızı çoğa saysın. Çünkü Kur'an-ı Kerim'den söz açıldı mı gerçekten böyle sözü bitirmek mümkün değildir. Hoca Üstad, Büyük Üstad Bediüzzaman Hazretleri öyle buyururlar. Elimde Kur'an gibi bir mucize, Allah kelamı varken konuşmakta hiç gönlüme sıkıntı mı gelir der Hazret. Yani aleyhissalatu vesselam da buyurdular ya, ondaki hayran olunacak şeyler, hayret edilecek şeyler bitmez diye. Tabi Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. Sözü bugün tamamlayıp dün taahhütte bulunmuştum size. Bugün Fatiha suresine yine Kur'an olacak ama bir başka pencereden, bir başka taraftan Kur'an-ı Kerim'e bakmış olacağız. Fatiha suresini anlamaya çalışacağız bugün inşallah. Günde şu kadar namazlarımızda, namazların haricinde değişik vesilelerle okuyoruz. Bakalım Rabbimiz bu metholunan surede neler söylüyor, neler buyuruyor, neler var onun içerisinde? Şöyle okyanuslardan, deryalardan bir katre, yine eskilerin tabiridir bu. Güneşten bir zerre mesabesinde bir şeyler söylemeye çalışacağız inşallahurrahman. Sözümün mukaddimesinde iki gündür okuyamadığım bir hadisi şerifi arz ederek sizlere başlamak istiyorum. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki değerli kardeşlerim, Men qara'el Kur'ane fakat istedracen nübüvvete beyne cembeyh.
Gayra ennehu la yuha ileyh. Kim Kur'an-ı Kerim'i okur, Kur'an-ı Kerim ilimleriyle mücehhez olur, Kur'an-ı Kerim'i ezberler, Kur'an-ı Kerim'e hizmet eder, Kur'an ilimlerini göksüne ve sadrine dolduracak olursa, sanki peygamberlik nuru gibi bir nura sahip olmuş olur. Hafızların şerefine bakınız siz. Resulullah buyuruyor böyle. Sanki nübüvvet ilmini, nübüvvet nurunu, peygamberlik bereketini gönlüne hapsetmiş, gönlüne doldurmuş gibidir o kişi. Gayra ennehu la yuha ileyh. Şu kadar var ki tabii ona vahyolunmaz. Allah'ın vahyi gelmez diye buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Ama Kur'an ilimleriyle meşgul olmak bir mümin için, bir kul için en büyük şeref, en büyük mazhariyet, en büyük nailiyet. Onun için Rabbimize niyaz ediyoruz. Rabbim bizi kelamı ile meşgul kılsın inşallah. Kur'an okumak, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışmak, Kur'an ahlaklı olmak bir mümin için en büyük mazhariyet, en büyük şeref, en büyük nailiyet. Her kim Kur'an-ı Kerim'i ezberler ve onunla onunla Kur'an-ı Kerim'i okur ve onunla amel edecek olursa, anne ve babasına kıyamet gününde öyle bir taç giydirilir ki buyuruyor aleyhissalatu vesselam, o tacın ışığı şu sizin güneşinizden çok daha parlaktır. Dünya semasındaki güneşten daha parlaktır. فَمَا ظَنُّكُمْ بِالَّذ۪ي عَمِلَ بِهَذَا. Onunla amel eden için ne düşünürsünüz, ne tahmin edersiniz? Onun için dün kardeşlerime dedim ki yavrularımızı, yavrularınızı becerebilirsek hafız yetiştirelim, Kur'an ilimleriyle mücehhez yetiştirelim ve de Kur'an ahlaklı olarak onları terbiye edelim inşallahurrahman. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Allah kelamı. Biliyorsunuz ayet ayet, sure sure Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme indirildi ihtiyaçlara göre. Alimlerimiz ona esbab-ı nüzul diyor. Nüzul sebepleri. Bir hadise cereyan ediyor, bir vaka meydana geliyor. Ona göre Cenab-ı Hak Hazretleri Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. O meselenin hallini, o problemin çözümünü Allah'ın Resulüne bildiriyordu Cenab-ı Hak Hazretleri. Kur'an-ı Kerim veyahut da ayat-ı ilahiye hangi sebepler üzerine Resulullah'a indirilmişse o sebeplere, mesela sahabe-i kiram efendilerimiz geliyorlar, bir soru soruyorlar. Veya sahabeden iki kişi aralarında bir konuda ihtilaf ediyorlar. Veya ne bileyim herhangi yepyeni bir hadise zuhur ediyor. Yeni bir şeyle karşılaşıyorlar. Bunun sayısız örnekleri var. Ciltlerle bu konuda eserler yazılmış çünkü. Onlara biz esbab-ı nüzul eserleri diyoruz. Elimizde var muhtelif müelliflerin. Değerli kardeşlerim, İşte o iniş sebeplerine nüzul sebepleri, yani ayetin indiriliş sebebi diyoruz. Ayeti anlamada Cenab-ı Hakk'ın muradını çözmede bizim için en ciddi kolaylıklardan bir tanesi. Ama işte yirmi üç sene devam etti bu, biliyorsunuz. yirmi üç sene devam etti. Bazen sebeplere bağlı olarak, bazen Cenab-ı Hak Hazretleri'nin murad ettiği bir zamanda Cebrail Aleyhisselam vahiy getiriyordu. Değerli kardeşlerim, ilk Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme Ramazan-ı Şerif'te indirilen ayatı ilahiye biliyorsunuz. Estağfirullah, İkra bismi rabbikellezî halak ayetleri idi. Kur'an-ı Kerim'in tertibi de Cenab-ı Hak katından. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in tertibinde de ilk olarak Resulullah'a öyle emir buyurmuşlar Yüce Rabbimiz. Fatiha suresi başa alınmış. Halbuki Resulullah'a ilk indirilen sure veya ilk indirilen ayetler değil malum. Ama onda ayrı hikmetler var, bunda kendine göre hikmetler var. Yani Kur'an-ı Kerim'deki her şey Allah katından. Ayetlerin tanzimi, surelerin tanzimi, hangi sure daha evvel, hangi sure daha sonra olacak, hangi ayet daha önce, hangi ayet daha sonra olacak. Bütün bunlar Cenab-ı Hak Hazretleri'nin katından. Kur'an-ı Kerim'imiz kelamı ilahi Fatiha suresiyle başlıyor. Açılış suresi, Fetih suresi. Onun için Fatiha suresi diyoruz. Tabi Kur'an-ı Kerim'in Fatiha ile başlaması Allah'ın muradı. Bizim hatta Resulullah'ın bile müdahalesi yok bu işte. Cenab-ı Hak Hazretleri öyle murad ediyor. Bunda bizim bilebildiğimiz, bilemediğimiz birçok hikmetler var. Ve fakat Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in özünü meydana getiriyor. Onun için diğer bir adı da Ümmül Kitab, Kur'an'ın anası. Kur'an-ı Kerim'in bütün mevzularını öz olarak, hulasa olarak böyle ümmete, okuyanlara, ilim erbabına Cenab-ı Hak Hazretleri orada arz ettiği için alimlerimiz demişler ki Fatiha suresinin bir adı da Ümmül Kitap'tır. Kitabın anasıdır. Veya bütün imani ve islami esasları bünyesinde barındırdığı için Suretül Esas, esas sure, asıl sure denilmiş. Veya Kur'an-ı Kerim'de bulunan hemen her şeyi öz olarak formüller halinde ifade ettiği için El-Vafiye ve El-Kafiye de denilmiş. Yani aradığınız her şey onda, bütün dertlerin devası onda, bütün konular onda gizli ve meknun El-Vafiye. Soruların, soruların, bütün soruların cevapları orada. Ve bütün ihtiyaç sahiplerine yetecek her şey Fatiha suresinde var. Onun için El-Kafiye denilmiş. Yedi ayeti kerimeden müteşekkil olduğu için Es-Seb'ul Methani, de denilmiş. Fatiha suresinin bir başka adı da böyle. El, mesela birçok ilimler kendisinde gizli olduğu için dün söylemiştim, hatırlayacaksınız. Sadece Fahreddin Razi Hazretleri bir müfessir Fatiha suresinden on bin ayrı konu elde edebilirim diyordu. Bütün ilimler kendisinde bulunduğu için El-Kenz de denilmiş. Hazine demek. Arapçada hazine demek. İlimlerin hazinesi, gayb ilimlerinin hazinesi, Allah'ın lütuflarının, ihsanlarının hazinesi anlamında. Onun için ben cemaatime, siz değerli kardeşlerime tavsiye ediyorum. Bütün ihtiyaçlarımızda maddi ve manevi Fatiha suresini okumaya devam edin. Geçenlerde bir hatıra söylemiştim. Bugün de bir başkasını söyleyeyim bakınız. Ben bir zat görmüştüm. Allah dostlarından bir zat idi muhtemelen ki öyle. Mesela başım diyor, bir zat geliyor, korkunç bir şekilde ağrıyor diyor. Oturtuyordu onu önüne, kıbleye karşı. Üç defa bir nefeste besmele ile beraber Fatiha okuyor. Başını sıvazlıyor. Ağrım, sancım, hiçbir şeyim kalkma, kalmadı elhamdülillah deyip kalkıyordu. Siz de böyle yapın. Abdestli olunacak tabii. Kıbleye karşı oturtun. Biiznillah. Biiznillah Rabbim lütfeder. Bir nefeste olacak ama öyle dediler. <laughs> Büyüklerimiz öyle söylediler. Tamam mı değerli kardeşlerim? Bunlar Ramazan bereketi sizler için. Hatırda kalacak şeyler bunlar. Kıbleye karşı oturtuyorsunuz. Başı ağrıyan kişinin böyle başından tutuyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin diye Fatiha suresini bitiriyorsunuz. Böyle üç defa sıvazlıyorsunuz. Görüyorsunuz ki ağrı, sancı, elem, keder biiznillah hiçbir şey kalmıyor. Yani ben cemaatime yıllarca böyle söyledim. Devam eden derslerimi dinleyen kardeşlerim defaatla duymuşlardır. Bir kişi ben Fatiha suresini okudum da ölüyü dirilttim derse ben inanırım. Tamam mı efendim? Fatiha suresini okudum ve ölüyü dirilttim derse, ağzındaki nefesindeki güç varsa Allah'ın inayetiyle olur mu? Allah isterse her şey olur. Fatiha suresi bu kadar önemli bir sure. Mekke'de nazil olmuş, dediğim gibi yedi ayeti kerimeden meydana geliyor. Ve de düşünebiliyor musunuz? Allahu Zülcelal Hazretleri kelamı kadimi Sübhanisine onunla başlanılmasını istiyor. Muhammed'im, yani böyle bir böyle bir hadis veya ayet yok da emir böyle olsa gerek. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi başlangıcı Fatiha suresi ile olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya yerleştirmişler. Biz de çokça okuyalım inşallah. Çokça okuyalım.